Hoş geldiniz. Hemen yayını beğenelim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Terk etmek tarihten gönül mevsimmiş. Terk etmek kadere boyun eğmekmiş. Terk etmek gönülden gelen nameymiş. Terk etmek gönlümden boyun eğmekmiş. Ne olur anlasan veda etmekmiş. Ne olur anlasan veda etmekmiş. Terk etmek gönülden bile sevmekmiş. Terk etmek gönlümde feda etmekmiş. Aleykümselam, hoş geldiniz. Terk etmek gönlümden acı çekmekmiş. Terk etmek gönlümden acı çekmekmiş. Ray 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 boyun eğmekmiş. Ray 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 veda etmekmiş. Aşk acısı çekenler boyun eğmezmiş. Yürekten yananlar gönülden severmiş. Ray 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 boyun eğmekmiş. Ne olur sevdiğim dönme bir daha. Ne olur sevdiğim dönme bir daha.
Terk etmek gönlünden feda etmekmiş. Terk etmek kendinden bile geçmekmiş. Ne olur sevdiğim veda etmezmiş. Gönülden gönüle hayal etmekmiş. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni gelenler, aşk acısı çekenler, tramvaya binip tramvaydan inenler. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Gönülden gönülden bile geçmekmiş. Abi bir Asiye patlatır mısın? Lazia hoş geldiniz. Arkadaşlar kanala destek olun. Katıllar Vodafone, Turkcell, Bimcell, Hurdacell, Yurdacell biliyorsunuz. Hediyelerle sınırsızca kanalı destekleyin. Zaten tedavi görüyorum. Psikiyatrik, psikiyatrik, psikotropik, psikolojik, görüyorum. Onun için kanalı destekleyin. Vodafone, Turkcell, Bimcell, Hurdacell, Yurdacell. Sağ ol kardeşim. Cem hoş geldin. Yo, görmüyorum çok şükür. Cem Aslan da bu akşam Euro'ları atacak arkadaşlar. Cem biliyorsunuz bizim kanalın en büyük destekçisi. Euro'dan büyük Euro atıyor bu akşam. Kanalı öyle bir destekliyor ki. Aşk yarasıdır bu, İlaç kapatmaz. Verdin teselli beni avutmaz. Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Verdin teselli beni avutmaz. Dermanı yardadır, tabipte bulunmaz. Benim gönül yarama dokunma doktor, dokunma, dokunma, Benim gönül yarama dokunma doktor. Dokunma, dokunma. Benim gönül yarama dokunma doktor. Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Verdiğin teselli beni avutmaz. Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Verdiğin teselli beni avutmaz. Dokunma, dokunma. Benim gönül yarama dokunma doktor. Evet, hadi bakalım, sponsor bekliyoruz. Büyük sponsorlar nerede bizim? Şöyle 100 bin euro, 200 bin euro. Haydi bakalım. Pamuk eller cebe. Kanalı destekleyin. Psikiyatrik ve psikotropik ilaçlar kullanıyorum şu anda. Şu anda iyi değilim zaten. Oğlum mayonez edit. Uyuyacak halimiz var mı şu an? 2 saatten beri tokunma, tokunma diye söylüyoruz ya. Tokunma, tokunma benim yarama, gönül yarama diye söylüyoruz. Ne uyuması? Dolar bekleymiş şu an, euro, avro. Avrolara yapıştırın bakayım. Haydi yayımızı çektik, okumuzu çektik. Şimdi 100 bin euroyu yapıştır gelsin. Haydi. Nerede bu eurolar, dolarlar ya? Mayonez uyumuyoruz, uyumuyoruz, merak etme. Gözlerimin kızarıklığı şeyden. Tedavi görüyorum ya hani ben. Psikiyatrik ilaç kullanıyorum ya kardeşim. Psikolojik, psikiyatrik, psikiyoteknik, psikolojik, psikolojik.
Dokunma, dokunma, benim gönül yarama dokunma doktor. Dans falan etti abi, şov yaptı. Yok ya kaplan. Senin fantazilerine biz ayak uyduramıyoruz. Kaplan kardeş. Yerin altında bize yerin üstünde olanlar var biliyorsun. Yanar döner, kavrulur kuvrulur, kıvrılır kavrulur. Şovlarımız var ileride. <laughs> Uykum geldi de uyuyamıyorum. Nerede bizim Cem Uçar ya? Mercedes'inen geldi Ferrari'yle, oradan bir Ferrari dalışı yapacaktı. Ne oldu? Kupa kazandı diyor Arda Güler. Ne yapayım Arda Güler kupa kazandıysa mayonez ya. Hiç sevmem kendisini. Ayrıca nefret ederim kendisinden. Adamlığını taşıyamadığı için hiç sevmem yani. İsim söylemiyoruz. Arabam var. 11 numara. Köylü. Taban var. Yakıt yakmıyor. Yağını suyunu koy. Dünyanın anasına kor. Havasına kor pardon. Yağını suyunu koy. Dünyanın havasına kor. Arkası trafiğe çıkışı eski. Uğur hoş geldin. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yalnızım şimdi. Ailem var arkadaşlar evde. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yalnızım şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ah, tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. O eski halimden eser yok şimdi.
Izdırap içinde yalnızım şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Işıklar altında yalnız gibiyim. Dostlarım içinde yalnız gibiyim. Lar altında yalnız gibiyim. Bir meçhule döndü benim hayatım. Işıklar altında yalnız gibiyim. Dostlarım içinde yalnız gibiyim. Altında yalnız biriyim. Bir meçhule döndü benim hayatım. Bir meçhule döndü benim hayatım. Işıklar altında yalnız gibiyim. Dostlarım içinde yalnız gibiyim. Ray ray ray, yalnız gibiyim. Bir meçhule döndü benim hayatım. Abi sesin o kadar iyi ki Gumball bile seni dinliyor. Gumball kim la? Mayonez. Allah Allah. Gumball kim la? Gubal kim oğlum? Gubal yapay zeka mı? Gubal yapay zeka mısın oğlum? Ha, karakter de nasıl bir şey anlamıyor ki bunu. Sesim iyi mi arkadaşlar? Arkadaşlar, sesim iyi mi? Rezil olmayalım sana O Ses Türkiye'ye çıkıp da. Ha? Bir de rezil olmak var ha. Gerçi rezil olmadan rezil olunmuyor da.
Köfte pilav. Abi sen gerçek misin yoksa yapay zekayım yok. Sınıcıdır sağ ol. Yapay zekayım yapay. Kendi kendime verdim kanalı yapay zekayı, o halledi işini. Arkadaşlar ya vezir oluruk ya rezil. Çıkalım mı O Ses Türkiye'ye? Emin misiniz? Bak sonra rezil olursam gebertirim hepinizi. Aha köfte pilav gülü. Görüntü değil. Oğlum demiştik ya. Demiştik ya İsmail zeka olacak. Klonlama olacak. Ali Osman dayı sarhoş musun diyor. Yok be. Ali Osman elhamdülillah namazımızda kılık. Sarhoşluk bir göstergem mi var şu anda benim? Sarhoş gibi mi konuşuyorum? Aynen. Beş vakit namaz kılan adam alkol kullanır mı? Kullanmaz. Yaşsızdan sonra kullanabilir ama kullanmıyorum. Etik değil. Ben biraz reklam arası vereyim. Yarım saat dinleneyim. Yayın yine yükselmedi. 2 saatten beri hediye de gönderen yok. O kadar şarkı da söyledik. Kimse destek de olmuyor. Vodafone, Turkcell, Bimcell, Hurdacell, Yurdaceller'den katıldılar 7,5 lira. Kimse katılmıyor. Dolar işaretinden hediyeler sınırsızca 100 bin euroları kimse atmıyor bize. TikTok'ta iki kıçı kırık karıya hediyeleri sallarlar. Bize gelince cimrileşirler. Kötü cimriler sizi. Kimse hediyeleri desteklemiyor bizi ya, ne yapalım olsun. Olduğu kadar olmadığı kadar. Ben de yarın hurda toplamaya giderim. Ne yapayım Ünal Baba gibi. Hurda toplarım yarın. Evimi geçindirmek için ne yapayım? Çalışayım, çabalayayım, mücadele edeyim. Eskici, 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 eskici geldi, eskici, eskici, eskici. Yayın karıştı. Ben gidiyorum. Eskici, naylonlarım var, taraklarım var, ele götürüyorum. Hakikaten. Eskisi, eskisi, eskici. Öte götürüm var. Saça göre Var. Tarakçı, tarakçı. Eski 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 eskilerim var. Tarihten çanak çölmeklerim var. Çanak çölmeyi kırmayın. Eski. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Biraz dinleneyim ben. Görüşürüz. Birazdan açarım bir saat sonra.